Yani 21. yüzyıldayız ve hala kadınların katledildiği, hala kadınların şiddete uğradığı, yani sadece fiziksel şiddet de değil, psikolojik, sosyal, yani bugün bunların hepsini burada tartışacağız ama en basit örneği bugün Rojin kızımızın katledilmesi. Yani çok zor bir süreç. Babasının verdiği mücadele, annesinin verdiği mücadele, bunlarla nasıl başa çıkarız? Herhangi bir kadın arkadaşımız şiddete uğradığında biz nasıl önlem alırız ve biz nasıl sesimizi daha fazla duyururuz? Bunun için toplandık. Umuyorum ki son bu şekilde toplanışımız olur. Yani kadınların artık şiddete uğramadığı, katledilmediği bir dünyayı hep birlikte yaratırız.
Ben Avukat Fazilet Taştan Arserim, yine meslektaşım Mizgin Kurtoğlu. Bugün burada sizlerle toplumsal cinsiyete dayalı şiddet, 6284 sayılı yasa nedir ve bu yasa ne için kullanılır? Yine kadının medeni hakları konulu karşılıklı konuşma tarzında hem de eğitim tarzında bir program gerçekleştireceğiz.